Eğitim dünyasına dair en güncel içeriklerin paylaşıldığı podcast Okul.com.tr Teneffüs Sohbetlerine hoş geldiniz.
Çocuğunuz ilkokul çağına yaklaşıyorsa, okul arayışında ya da belki sadece meraktan eğitim sistemimize bakıyorsanız, bu yabancı dil meselesi hep karşınıza çıkıyordur.
Evet, kesinlikle.
Özellikle Türkiye'deki ilkokullarda, hani devlet okuluyla özel okul arasında nasıl farklar var? Elimizdeki bilgilerle bu konuya biraz daha yakından bakalım diyoruz. Ne dersiniz?
Çok iyi olur. Çünkü bu gerçekten de ailelerin kafasını karıştıran önemli bir ayrım noktası. Yani başlama yaşı farklı, ayrılan süre farklı, yöntemler farklı.
Hatta hedefler bile farklılaşabiliyor sanırım.
Aynen öyle. İsterseniz bu iki farklı yaklaşımı biraz açalım, ana hatlarıyla ortaya koyalım.
Harika. O zaman ilk olarak devlet okullarıyla başlayalım mı? Bildiğimiz kadarıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına göre İngilizce eğitimi başlıyor genelde, değil mi?
Evet. Genellikle ikinci sınıfta başlıyor ve dördüncü sınıfa kadar da haftada iki ders saati olarak devam ediyor.
2 saat. Peki bu ilk yıllarda, yani ikinci ve üçüncü sınıfta derste ne yapılıyor tam olarak? Gramer falan hemen başlıyor mu?
Yo, pek değil. O ilk 2 yıl, yani ikinci ve üçüncü sınıfta odak daha çok şey üzerinde. Dile bir aşinalık kazandırmak.
Aşinalık derken?
Yani şarkılar söyleniyor, oyunlar oynanıyor, dinleme etkinlikleri yapılıyor, basit kelimeler öğreniliyor. Çocukları sıkmadan, korkutmadan dile ısındırmak gibi düşünebiliriz.
Anladım. Gramer kuralları, yazı yazma gibi şeyler pek yok yani başta.
Onlar genelde dördüncü sınıfta biraz daha ağırlık kazanıyor. Hani pedagojik olarak önce bir iletişim temeli atılsın, sonra kurallara geçilsin gibi bir yaklaşım var sanırım. Sınıfta hem Türkçe hem İngilizce konuşulması da bu geçişi kolaylaştırma amacı taşıyor olabilir.
Peki haftada 2 saatlik süre bu dilin kalıcı olması için, hani gerçekten öğrenilmesi için yeterli mi sizce? Bu konuda ne düşünülüyor?
Ya işte bu en çok konuşulan konulardan biri. Şöyle söyleyeyim, yoğun bir dil maruziyeti sağlamak açısından 2 saat tabii ki sınırlı.
Evet, az gibi duruyor.
Özellikle hani akıcılık kazanmak, dili aktif kullanmak gibi hedefler varsa tek başına bu 2 saat yeterli olmayabilir. Ama şunu da eklemek lazım, bazı devlet okulları bunu etütlerle, ek kurslarla desteklemeye çalışıyor.
Anladım. Ek imkanlar olabiliyor yani.
Olabiliyor ama standart uygulama bu 2 saatle temel bir farkındalık ve aşinalık yaratmak üzerine kurulu daha çok.
Peki şimdi bir de madalyonun diğer yüzüne, özel okullara bakalım. Orada durum epey farklılaşıyor anladığım kadarıyla. En başta yaş farkı var, değil mi?
Kesinlikle bu çok önemli bir faktör.
Özel okulların çoğunda anaokulu da olduğu için yabancı dil eğitimine çok daha erken, yani 4-5 yaşlarında başlayabiliyorlar.
Ana sınıfından itibaren yani.
Evet. Bu da tabii çocuğun dile maruz kalma süresini acayip arttırıyor. Sadece başlama yaşı değil, haftalık ders saatleri de genelde devlet okullarına göre çok daha fazla.
Bu daha fazla maruz kalma ne gibi faydalar sağlıyor peki? Sadece kulak dolgunluğu mu oluyor yoksa daha kalıcı etkiler mi?
Erken yaşta ve daha yoğun bir programla dil öğrenmenin özellikle telaffuz konusunda ve dile karşı doğal bir yatkınlık geliştirmede avantajlı olabileceği düşünülüyor.
Mantıklı.
Ama özel okullardaki asıl çeşitlilik sadece saatlerde değil, sunulan dillerde ve kullanılan yöntemlerde de kendini gösteriyor.
Aa, evet, sadece İngilizce olmuyor, değil mi?
Hayır, hayır. İngilizcenin yanında Almanca, Fransızca, İspanyolca gibi ikinci hatta bazen üçüncü yabancı dilleri sunan okullar var.
Öğretmen profili de değişken.
Nasıl yani?
Kimi okullar ana dili o dil olan, yani native speaker dediğimiz yabancı öğretmenleri tercih ediyor. Kimileri de bu alanda uzmanlaşmış tecrübeli Türk öğretmenlerle çalışıyor. Ama her iki durumda da temel yaklaşım genelde dinleyerek, yaşayarak öğrenme üzerine kurulu oluyor ilk başlarda.
Peki ya yöntemler? Devlet okullarında daha standart bir MEB müfredatı var dedik. Özel okullarda bu iş nasıl yürüyor? Orada da bir standart var mı?
İşte orası tam bir derya deniz. Özel okullar arasında yöntemler açısından çok büyük farklılıklar var. Gerçekten okuldan okula değişiyor.
Mesela?
Mesela bazı okullar daldırma dediğimiz, yani derslerin neredeyse tamamen yabancı dilde yapıldığı programlar uygulayabiliyor. Immersion yani.
Vay canına. Bazıları daha yapılandırılmış, gramer ve kelime odaklı, daha geleneksel yöntemleri tercih edebiliyor. Kimisi uluslararası sınavlara hazırlığı ön plana çıkarıyor. Kimisi tamamen oyun ve proje tabanlı gidiyor. O yüzden özel okulda dil eğitimi dediğimizde tek bir kalıptan bahsetmek imkansız.
Anlıyorum, anlıyorum. Bu durum tabii özel okul seçecek aileler için işi biraz daha karmaşık hale getiriyor olmalı. Yani okulun sadece biz yabancı dil eğitimi veriyoruz demesi pek bir şey ifade etmiyor o zaman.
Aynen öyle. Detayları sormak şart. Hangi dil öğretiliyor? Haftada kaç saat? Öğretmenlerin nitelikleri ne? Ana dili konuşan öğretmen var mı? Hangi yöntemler kullanılıyor? Hedef ne? Sadece konuşturmak mı yoksa sınav başarısı mı?
Bunlar çok kritik sorular gerçekten.
Fark yaratabilir.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak, devlet okulu ve özel okul arasındaki temel farkları nasıl özetleriz?
Şöyle diyebiliriz sanırım.
Devlet okullarında genellikle ikinci sınıfta başlayan, haftalık ders saati daha sınırlı, çoğunlukla İngilizce odaklı ve MEB müfredatıyla belirlenmiş standart bir yabancı dille tanışma programı var.
Daha çok bir tanışıklık yani.
Evet, bir temel atma diyelim. Özel okullarda ise durum çok daha çeşitli. Genellikle anaokulunda başlıyor, ders saatleri daha yoğun, birden fazla dil seçeneği olabiliyor ve en önemlisi öğretim yöntemleri okuldan okula ciddi anlamda farklılık gösteriyor. Daha esnek ve çeşitli bir yapı var.
Bu farkları bilmek, sizler için de beklentilerinizi ayarlamak ya da okul seçimi yaparken nelere odaklanmanız gerektiğini belirlemek açısından önemli olabilir.
Tabii ki.
Her iki sistemin de kendi içinde artıları eksileri olabilir kuşkusuz. Peki tüm bu yapısal farkları bir kenara koyarsak belki de şöyle bir soruyla bitirelim. Bir çocuğun erken yaşta bir dili sadece öğrenmesi değil de hani gerçekten etkili ve kalıcı bir şekilde benimsemesinin sırrı acaba okulun türünden ziyade başka şeylerde mi yatıyor?
Çok güzel bir nokta. Belki de işin sırrı motivasyonda, çocuğun ilgisinde, evdeki destekte. Kim bilir?
Evet, bu da üzerine düşünmeye değer bir konu gerçekten.
Bölümümüzün sonuna geldik. Bize açıklamada yer alan sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilir, bölüm hakkındaki düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.